Edebiyat tarihinin en sarsıcı ve en muazzam kalemlerinden biri olan Fyodor Dostoyevski, eserlerinde insanların psikolojik derinliklerine inmekle kalmamış, çağının ve belki de tüm zamanların en temel felsefi problemlerini de araştırmıştır. Onun romanları insan ruhunun en karanlık köşelerini, inanç ile inançsızlık arasındaki gerilimini, acının anlamını ve ahlaki sorumluluğun ağırlığını eşsiz bir şekilde işler. Fakat Dostoyevski'nin adeta varoluşsal bir düşman olarak gördüğü, dönemin Rusya'sında yükselen ve modern insanın da karşısındaki en büyük tehditlerden biri olarak algıladığı bir akım vardı. Bu nihilizmdi. Dostoyevski'yi bu akıma karşı bu denli keskin bir tavır almaya iten şey, hayat öyküsünde ve bu öykünün şekillendirdiği sarsılmaz inancında yatar. Gençliğinde politik faaliyetleri nedeniyle idam cezasına çarptırılıp son anda affedilerek Sibirya'ya sürgüne gönderilmesi, burada çektiği çileler ve mahkumlar arasında tanık olduğu saf Hristiyan inancı onun dünya görüşünü kökünden değiştirmişti. Dostoyevski için Tanrı inancı, ruhun ölümsüzlüğü ve Hristiyan ahlakı bizzat tecrübe edilmiş ve acıyla yoğrulmuş yegane gerçeklerdi. Bunun karşısına dikilen nihilizm ise onun nefretini kazanan acımasız bir zehirdi. Nihilizm, yerleşik bütün değerleri, inançları, otoriteleri ve özellikle de ahlaki ve dini dogmaları reddeden felsefi bir görüştür. Bu felsefe, hayatın içkin bir anlamı veya amacının olmadığını, nesnel bir ahlakın bulunmadığını ve bilginin temelsiz olduğunu öne sürer. Dostoyevski'ye göre nihilizm, medeniyetin temellerine sinsice yerleştirilmiş bir virüstü. Tanrı'yı reddederek anlamı, ahlakı reddederek insaniliği ve düzeni reddederek toplumu yok etmeyi amaçlayan bir hiçlik felsefesiydi. Nihilizm, insanın ruhsal dayanaklarını kemiren, onu anlamsızlığın ve kaosun karanlığına iten kara bir vebaydı. İşte bu içerikte Dostoyevski'nin nihilizme neden bu kadar şiddetle karşı çıktığını, onu neden insanlık için varoluşsal bir tehlike olarak gördüğünü ve eserlerinde bu tehlikeyi nasıl ele aldığını anlatmaya çalışacağım. Dostoyevski'nin nihilizme karşı duyduğu derin endişe ve hatta nefretin kökenlerini anlamak için nihilizmin onun dünyasındaki yapı taşlarından birine, yani dine nasıl saldırdığını anlamak gerekir. Onun düşünce dünyasında nihilizm felsefi bir akımdan öteye geçmiştir. O, medeniyetin temellerine yönelik doğrudan bir saldırıdır. Bu saldırının en kritik cephesi ise hiç şüphesiz din kurumuna ve onun temsil ettiği aşkın değerler sistemine yöneliktir. Bu sistemin merkezinde yer alan aşkın otorite ise Hiç kuşkusuz ki Tanrı'dır. Dostoyevski için din, özellikle bağlı olduğu Ortodoks Hristiyanlık, insan varoluşunun anlamını, ahlaki pusulasını ve nihai umudunu sağlayan vazgeçilmez bir değerdi. O, insanın yalnızca biyolojik bir varlık olmadığını, ruhsal bir boyuta sahip olduğunu ve bu boyutun ancak Tanrı ile kurulan ilişki aracılığıyla tatmin bulabileceğini savundu. Nihilizmin bu değerleri koparmaya çalışması, onun gözünde insanlığı hiçlik ve anlamsızlık uçurumuna sürükleme girişimiydi. Dostoyevski'nin eserlerinde sıklıkla karşılaştığımız nihilist karakterler genellikle Tanrı'nın varlığını kategorik olarak reddederler. Tanrı'nın reddi yalnızca onun varlığının inkarı değildir. Onunla beraber aşkın gerçeklik, evrensel etik ilkeler ve ruhun ölümsüzlüğü gibi temel metafizik dayanaklarında yıkımıdır. Nihilizm özellikle on dokuzuncu yüzyıl Rusyası'nda etkili olan biçimiyle genellikle pozitivizmin ve materyalizmin katı bir yorumuna dayanır. Pozitivist düşünceye göre yalnızca ampirik olarak doğrulanabilen, yani duyularla algılanıp bilimsel olarak ölçülebilen şeyler gerçek kabul edilir. Din ise inanç, vahiy, mucize gibi metafizik ve kanıtlanamayan unsurlara dayandığı için bir yanılsama, bir aldatmaca veya en iyi ihtimalle insanlığın ilkel dönemlerine ait bir teselli mekanizması olarak görülür. Dostoyevski bu rasyonalist ve materyalist indirgemeciliğe şiddetle karşı çıkar. Çünkü ona göre insan aklının sınırları vardır ve hayatın en derin sırları, acının anlamı, sevginin gücü ve ölümden sonraki yaşam gibi konular salt akıl veya bilim yoluyla anlaşılamaz. İnanç burada devreye girer ve akıl yürütmenin ötesinde bir kavrayış sunar. Nihilizm dini reddederken aynı zamanda insanın ruhsal derinliğini de yok sayar. Dostoyevski'nin başyapıtlarından Karamazov Kardeşler'deki Ivan Karamazov karakterinin "Eğer Tanrı yoksa her şey mübahtır" aforizması bu durumu mükemmel bir şekilde özetler. Tanrı'nın yokluğu bir yaratıcının eksikliğiyle birlikte evrensel ve mutlak bir ahlaki düzenleyicinin de ortadan kalkışıdır. Eğer insanı ve evreni aşan bir otorite yoksa neyin doğru, neyin yanlış olduğuna karar verecek nihai merci de ortadan kalkacaktır. Dahası nihilizm dinin sunduğu teselliyi ve umudu yok eder. Ölümün mutlak bir son olduğu, acının anlamsız olduğu, evrende insanın özel bir yeri olmadığı fikri, Dostoyevski'ye göre insan ruhunu ezen, onu umutsuzluğa ve anlamsızlığa mahkum eden bir görüştür. Nihilizmin sunduğu karamsar dünya tasarımı, insanın ruhsal temellerini, anlam arayışını ve ahlaki dayanaklarını yerle bir eder. Nihilizm, dini yok ederek aslında insanı insan yapan özü de yok etmeye çalışmaktadır. Bu yıkım kaçınılmaz olarak ahlaki çöküşe ve toplumsal kaosa zemin hazırlayacaktır.
Dostoyevski'nin eserlerindeki en çarpıcı kehanetlerden biri, dinin ve aşkın değerlerin reddedilmesinin kaçınılmaz olarak ahlaki bir boşluğa ve nihayetinde ahlakın bizzat kendisinin yıkımına yol açacağıdır. Ona göre Tanrı'nın denklemden çıkarılmasıyla birlikte her şeyin mübah hale geldiği o tehlikeli eşiğe yaklaşılır. Ahlaki yasaların çözüldüğü bu kritik nokta Dostoyevski açısından yalnızca felsefi olduğu kadar toplumsal bir çürümenin de başlangıcıdır. O şöyle sorar: Ahlak artık evrensel, ilahi veya doğal bir yasaya dayanmadığında neye dayanacaktır? İşte nihilizmin bu soruya getirdiği korkunç yanıtlar Dostoyevski'nin kaleminde ete kemiğe bürünür. Nihilizm ahlakı yok eder çünkü onu göreceli, keyfi ve hatta anlamsız kılar. Eğer hayatın içkin bir anlamı, insanın bir amacı veya eylemlerimizi yargılayacak nihai bir merci yoksa, iyi ve kötü kavramları da temellerini yitirir. Ahlaki ilkeler nihayetinde güçlünün zayıfı bastırmak için kullandığı araçlara dönüşür. Dostoyevski'nin dünyasında bu düşünce özellikle rasyonel egoizm ve üstün insan kavramlarıyla kendini gösterir. Bireyin kendi çıkarını maksimize etmesi en rasyonel davranış olarak kabul edilirken, bazı sıra dışı bireylerin toplumun geri kalanı için geçerli olan ahlaki kuralların üzerinde olduğu iddia edilir. Nihilizmin ahlaki düzlemde yarattığı sarsıntının en bilinen edebi yansıması Suç ve Ceza'daki Raskolnikov karakteridir. Raskolnikov zeki, gururlu fakat yoksul bir öğrencidir ve kendi zihninde geliştirdiği bir teoriyle hareket eder. Bu teoriye göre insanlar sıradanlar ve sıradışılar olarak ikiye ayrılır. Sıradanlar mevcut yasalara ve ahlaka uymak zorunda olanlardır. Ancak Napolyon gibi sıra dışı insanlar yeni bir söz söylemek, daha yüksek bir amaca hizmet etmek için mevcut ahlaki engelleri, hatta kan dökmeyi bile göze alabilirler ve buna hakları vardır. Raskolnikov kendisinin de bu sıra dışı insanlardan biri olabileceğine inanarak toplum için bir asalak olarak gördüğü tefeci kadını öldürmeyi planlar ve bunu da uygular. O bu cinayeti yalnızca yoksulluğundan kurtulmak için planlamamıştı. Kendi teorisini sınamak ve ahlaki sınırları aşma cesaretini ölçmek için planlamıştı. O, Tanrı'nın ve onun ahlak yasasının yerine kendi aklını ve iradesini koymaya çalıştı. Ancak Dostoyevski'nin dehası bu nihilist teorinin pratik sonuçlarını ve insan ruhu üzerindeki yıkıcı etkisini göstermekte yattı. Raskolnikov cinayeti işledikten sonra beklediği gibi özgürleşemedi veya üstün insan olduğunu kanıtlayamadı. Tam tersine korkunç bir vicdan azabı, paranoya, izolasyon ve ruhsal çöküntü yaşadı. Teorisi aklı tarafından ne kadar mantıklı bulunursa bulunsun, ruhunun derinliklerinden gelen ahlaki yasa onu rahat bırakmadı. İşlediği suçun ağırlığı altında ezildi ve insanlıktan koptu.
Onun kurtuluşu ancak suçunu itiraf etmesi, acı çekmeyi kabul etmesi ve Sonya'nın temsil ettiği Hristiyan sevgisi ve fedakarlığı aracılığıyla mümkün olacaktı. Raskolnikov'un hikayesi aklın soyutlamalarıyla inşa edilen nihilist ahlakın insanın somut varoluşu ve vicdanı karşısında nasıl paramparça olduğunun trajik bir kanıtıdır. Dostoyevski için nihilizmin ahlakı yok etmesi, insanı hayvandan ayıran temel niteliklerden birini, yani vicdanı ve değer yargılarını ortadan kaldırmaktadır. Ahlaki pusulasını yitiren birey ve toplumlar, kendi çıkarlarının veya ideolojilerinin kölesi haline gelir. İnsan yaşamının kutsallığı fikri değersizleşir ve her türlü vahşet meşrulaştırılabilir hale gelir. Bu durum kaçınılmaz olarak bir sonraki adıma, yani toplumsal çözülmeye ve kaosa yol verir. Dostoyevski'nin nihilizm eleştirisinin vardığı nihai ve belki de en korkunç nokta bu felsefenin kaçınılmaz olarak bireysel ve toplumsal kaosa yol açacağına inanmasıdır. Zira ona göre dinin sağladığı aşkın anlam çerçevesiyle ahlakın nesnel dayanakları zarar gördüğü zaman geriye kalan boşluğu dolduran şey yıkıcı bir kargaşa ve anlamsızlıktır. Bireysel düzeyde Raskolnikov'un yaşadığı ruhsal kaos veya Ecinniler'deki Stavrogin'in vardığı varoluşsal tükenmişlik, toplumsal ölçekte yaşanacak çözülmenin sadece bir ön izlemesidir. Peki bu kaos nasıl ortaya çıkar? Dostoyevski'ye göre paylaşılan inançların ve ahlaki değerlerin yokluğunda toplumu bir tutan bağlar çözülür, güven aşınır, bireyler birbirine yabancılaşır ve her şey mübah anlayışı bireysel eylemlerden toplumsal ilişkilere sirayet eder. Artık ortak bir iyi veya doğru olmadığı için güç mücadelesi, manipülasyon ve bireysel çıkarlar ön plana çıkar. Bu durum sadece suç oranlarındaki artıştan öte toplumsal kurumların içinin boşalmasıyla, siyasi istikrarsızlıkla ve devrimci şiddetle kendisini gösterebilir. Dostoyevski'nin bu öngörüsünün en kapsamlı ve sarsıcı edebi ifadesini bulduğu eser hiç şüphesiz ki Ecinniler romanıdır. Bu roman adeta nihilizmin toplumsal bir deney sahasına dönüşmüş halidir. Romandaki Piotr karakteri nihilist düşüncenin siyasi bir araç olarak nasıl kullanılabileceğini ve nedenli yıkıcı olabileceğini somut bir şekilde gösterir. Bu adam herhangi bir pozitif ideale sahip olmaksızın salt yıkım arzusu ve güç hırsıyla hareket eder. Etrafına topladığı amaçsız, tatminsiz ve ideolojik olarak kafası karışık gençleri manipüle ederek onları kundaklama, casusluk, iftira ve nihayetinde siyasi bir cinayete sürükler. Onun amacı mevcut düzeni ne pahasına olursa olsun yok etmek, bir kaos ortamı yaratarak bu kaosun içinden kendi iktidarını kurmaktır. Zira bu ideoloji insanları harekete geçirmek için kullanılan bir maskedir.
Maskenin ardındaysa mutlak bir hiçlik ve yıkım istenci vardır. Ecinniler'deki bir diğer dehşet verici fikir ise Şigalyov karakterinin geliştirdiği Şigalyovculuktur. Romanda Şigalyov sınırsız özgürlükten yola çıkarak sınırsız despotizme vardığını iddia eder. İnsanlığın ancak onda dokuzunun tamamen köleleştirilip geri kalan onda birlik seçkin azınlığa hizmet etmesiyle mutlak eşitliğe ve cennete ulaşılabileceğini savunur. Bu, tanrısız bir dünyada salt akılcı ilkelerle kurulmaya çalışılan bir toplum projesinin nasıl totaliter bir kabusa dönüşebileceğinin ürpertici bir tasviridir. Ecinniler'de zirveye çıkan nihilist yıkım, Karamazov kardeşlerde de aile içindeki ahlaki çözülme biçiminde karşımıza çıkar. Ivan Karamazov'un entelektüel düzeyde savunduğu fikirler kardeşleri tarafından eyleme dökülür. Onlar Ivan'ın felsefesini babalarını öldürmek için bir meşruiyet zemini olarak kullanırlar. Ivan'ın fikirlerinin eyleme dönüşmesi, soyut nihilist düşüncelerin aile gibi kutsal yapıları bile nasıl parçalayabileceğini gözler önüne serer. Dostoyevski için nihilizmin vaat ettiği özgürlük sahte bir özgürlüktür. İnsanı Tanrı'dan, gelenekten, ahlaktan ve hatta kendi vicdanından özgürleştiren, ancak sonuçta onu anlamsızlığın, yalnızlığın ve yıkımın ortasına bırakan tehlikeli bir özgürlük. Dostoyevski için nihilizm tehlikeli bir yanılsamaydı. O, bu akımın önce dini ve aşkın anlamı yok ettiğine, ardından ahlaki temelleri çürüterek her şey mübah anlayışını doğurduğuna ve nihayetinde bu boşluğun bireysel parçalanma ve toplumsal kaosa yol açacağına inandı. Dostoyevski, nihilizmin vaat ettiği sınırsız özgürlüğün aslında insanı anlamsızlığa ve yıkıma mahkum eden bir hiçlik olduğunu gösterdi. Bu karanlık tabloya karşı kendi sarsılmaz inancından güç alarak bir çıkış yolu aradı ve bunu iman, sevgi, merhamet ve anlamda buldu. Onun karakterleri nihilizmin entelektüel cazibesine rağmen insan ruhunun daha derin bir şeye, yani aşkın bir değere ve sevgiye muhtaç olduğunu kanıtlıyordu. Onun bu uyarısı üzerinden geçen zamana rağmen hala bugüne bir pencere açıyor. Bireysel ve toplumsal anlam kriziyle boğuştuğumuz bu garip çağda Dostoyevski'nin eserleri bizi inanç, ahlak ve seçtiğimiz fikirlerin sonuçları üzerine düşünmemizi sağlıyor.